Allah Resulü Habeşistan'ı işaret etti. Habeşistan'ı işaret ettiği zaman Habeşistan'a bir kervan gidecek. Toplam on altı kişiler. Bu on altı kişi içerisinde Musab bin Umeyr de var. Abdullah İbni Mesud da var. O sizi götürdüğüm Taif'teki o bağı hatırlıyorsunuz değil mi? Üzüm bağı gibi bir bağ vardı. O bağın sahibi Utbe bin Rebiya'nın oğlu da var. Ve asıl önemli olan Hazreti Osman ile karısı Rukiye de var. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam on iki erkek, dört kadın Habeşistan'a çıkılacak o yolculuktaki kervanı görünce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ağzından insanların unutmayacağı çok güzel bir laf çıktı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki o Osman ve ailesine selam olsun. Onlar ne kadar mübarek insanlar. Çünkü Hazreti Lut'tan sonra ailesiyle beraber hicret eden ilk aile onlar oldu dediler. Çünkü Hazreti Osman ne yaptı? Eşini aldı ve Habeşistan'a hicret etti.